Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 29 Ağustos Pazartesi. Radyo Kassel'den merhaba. İzin dönemi bitti ve giderek ciddileşen güncel durum gündemimizi meşgul etmeye devam ediyor. Koalisyon seçkinleri Salı günü federal kabinede bir araya gelerek sonbahar aylarında beklenen krizleri görüşecek. Basında yer alan haberlere göre bazı önemli kararların alınması bekleniyor. Ancak bu önlemin halkın ezici çoğunluğunun sorunlarını çözmeye mi yoksa büyük tekellerin karlarına kar katmalarına mı katkı sağlayacağına dair bir yorum veya öngörü yok. SPD Meclis Grubu hükümetten bağımsız olarak bir talep paketi hazırladı. Pakette özellikle düşük gelirliler ve çalışanlara yönelik kolaylıkların getirilmesi isteniyor. Ancak taleplerin kendi hükümetlerince kabul edilip edilmeyeceği ise belli değil. Çünkü özellikle FDP ve Yeşiller çalışanlardan ziyade gaza uygulanan katkı payı gibi uygulamalarla büyük sermaye gruplarının çıkarlarını destekliyor. Büyük tekellerin çıkarları ile halkın ezici çoğunluğunun çıkarlarının uzlaşmadığını ise söylemeye gerek yok. Her şeye rağmen iyi bir hafta başlangıcı diliyoruz. Elektrik fiyatları patladı. Elektrik fiyatları 10 kat arttı. Müşteriler yakında 5000 euro daha ödemek zorunda mı kalacak? Soru bu. Cevap hem halkta hem de politikacılarda. Tüketiciler ve şirketler rahatlama, hükümet ise elektrik piyasasını reforme etmek istiyor. Rusya giderek daha az gaz sevkiyatı yapıyor. Bu durum sadece gaz fiyatlarını değil, gaz fiyatlarıyla elektrik fiyatlarının bağlantılı olması nedeniyle otomatik olarak elektrik fiyatlarına da tavan yaptırıyor. Elektrik fiyatları geçtiğimiz hafta uçuşa geçti. Cuma günü 1 megawatt elektrik fiyatı borsada bir yıl öncesine göre %1000 artışla 995 eurodan işlem gördü.
Rüzgar gülü, güneş enerjisi, kömür santralleri işletmecileri büyük kazançlar elde ediyor. Buna rağmen elektrik müşterilerinden alınan tarifelere yüksek oranda zam yapılıyor. Bu nedenle hükümet gaz ve elektrik fiyatları bağlantısını kaldırmak istediklerini açıklayarak vatandaşı beklenti içine sokan bir politika izleme yolunu seçti. Kamu binalarının ışıklandırılmasının durdurulması, elektrik fiyatlarının düşürülmesinde bir işe yaramadı. Almanya gaz krizinden sonra şimdi de elektrik krizine girdi. Bugüne kadar görmezden gelinen problem elektrik fiyatlarının gaz fiyatlarıyla bağlantılı olması. Bu da gaz fiyatlarının yükselmesiyle elektrik fiyatlarının da otomatik olarak artması anlamına geliyor. Ekonomi Bakanı Habeck bu durumu değiştirmek istediğini açıkladı ancak bu kolay olabilecek bir durum olarak görülmüyor. Çünkü bunun için Avrupa Birliği elektrik pazarının reforma tabi tutulması gerekiyor. Bunun da kısa bir zamanda başarılması pek mümkün görünmüyor. Ancak CDU, CSU, FDP gibi kalbi şirketlerden yana atan partiler elektrik üretiminin sadece %6'sını karşılayan atom santrallerinin yeniden devreye sokulması kampanyası yürütüyor. Politikacılar arasında tartışmalar sürerken gazdan sonra elektrik fiyatları da artmaya devam ediyor. Üçlü koalisyon hükümeti gazdan sonra şimdi de elektrik krizine girdi. Enerji fiyatlarında durdurulamayan artışlar gerek halkı gerekse de yerel yönetimleri zora sokmaya devam ediyor. Sorumlu politikacılar doğal gaz fiyatlarını tartışır ve zarar etmeyen enerji tekellerinin karlarını nasıl koruyacaklarını düşünürken elektrik fiyatlarında fahiş artışlar kapıya dayanmış durumda. Spiegel dergisinin bildirdiğine göre yapılan araştırmalar hane başına yıllık elektrik faturasının 5000 euroya ulaşabileceği öngörülüyor. Spiegel'in elektrik borsasında elektriğin Fransa'dan alınması ve Fransa'nın nükleer santrallerinin şu an sadece yarısının elektrik üretmesi nedeniyle fiyatların artacağına dair söylentiler yeni tartışmalara malzeme oldu. Aslında bu gelişmenin Ukrayna Savaşı ile hiçbir ilişkisi yok. Enerji tekelleri Ukrayna Savaşı'nı bahane ederek karlarını şimdiden katlamaya başladı. Ve Scholz hükümeti de tekellere lütfen karınızdan biraz feragat edin demekten başka bir şey yapamıyor.
Girişimler ve siyasi gruplar 9 euroluk bilet uygulamasının devamı için cumartesi günü Hessen'de sokaklara döküldü. Kassel, Frankfurt ve Mainz'da da gösteriler yapıldı. Ülke çapında eylem gününü başlatan kuruluşlara göre 9 euroluk bilet aynı zamanda özgürlük ve iklim koruması anlamına geliyor. Ucuz yerel ulaşım biletinin devamı için Mainz, Kassel ve Frankfurt'ta gösteriler yapıldı. Ayrıca Kelkheim ve Hanau dahil olmak üzere birçok tren istasyonunda imza toplandı. Darmstadt'taki Luisenplatz'ta aktivistler 9 euroluk biletin tanıtımı amacıyla portatif bir tramvay taşıdı. Saat 12'deki açılış etkinliğinin ardından Mainz'taki katılımcılar 9 euroluk bilet devam etmeli sloganıyla kent merkezinde bir gösteri yaptı. Ardından Ren Nehri kıyısında yapılan mitingde bir araya gelindi. Gösteri Fridays for Future, Greenpeace ve Bund gibi çeşitli doğa koruma örgütleri ve Yeşiller, SPD ve Sol Parti gençlik örgütleri tarafından organize edildi. Ağustos sonunda sona erecek olan yönetmenliğin kalıcı geçerliliğine ek olarak 9 euro Ticket Weiterfahren girişimi, otobüs ve tren ulaşımının genişletilmesi, personelin çalışma koşullarının iyileştirilmesi ve genel olarak ülke çapında motorlu özel ulaşımdan toplu taşımaya geçiş için bütçe ayrılmasını talep ediyor. Enerji fiyatları yükseliyor ve vatandaşların rahatlatılması tartışmaları da sürüyor. SPD Genel Başkanı Klingbeil yüksek kazanç elde edenlerden yüksek kazanç vergisi için kampanya yürütürken CDU düşük gelirlilerin desteklenmesinin hedeflenmesini öneriyor. Ancak tüm yardım planlarına rağmen Ekonomi Bakanı ülkenin zor zamanlar geçireceğine yemin ediyor. CDU Genel Başkanı Friedrich Merz, hükümetin enerji fiyatları ve enflasyondaki artış nedeniyle vatandaşlara yapılacak yardım planlarını eleştirdi. Hükümetin planlarında yüksek gelirlilerin de bundan yararlanmasının yer aldığını söyleyen Merz, herkese 300 euro verileceğine dar gelirlilere, emeklilere ve öğrencilere 1000 euro ödemek daha akıllı bir tutum olur dedi. Ayrıca büyük şirketlerin neden tek başına finansal destek aldığını ama küçük şirketlerin alamadığını da anlayamıyorum. Burada kimin hangi hakka sahip olduğu konusunda net kriterler olmalı. CDU Parlamento Grup Başkanı da olan Merz, ama gerçek şu ki devlet herkese yardım edemez dedi. Ancak herkes ile neyi anlatmak istediğini söylemedi. Enerji ve gıda fiyatlarındaki keskin artış nedeniyle koalisyon hükümeti şu günlerde başka bir yardım paketi üzerinde çalışıyor.
Koalisyon partilerinden alınan bilgilere göre yeni yardım paketi adımları hemen veya birkaç gün içinde açıklanacak. Koalisyon hükümetinin büyük ortağı SPD 9 euroluk biletlerden sonra aylık 49 euroluk bilet planı yapıyor. Almanya genelinde otobüs, tramvay, metro ve tren gibi toplu taşıma araçlarında ayda 9 euroya seyahat edilen biletlerin geçerlilik süresinin Eylül ayından sonra da uzatılması tartışılırken hükümetin büyük kanadı SPD ülke genelinde geçerli 49 euroluk aylık biletlerden yana olduğunu açıkladı. Daha sıcak yazlar, daha yağışlı kışlar. Hızlı iklim değişikliği nedeniyle tropik hastalıkların Almanya'da yerleşik hale gelebileceği tahmin ediliyor. Dünya İklim Raporu'nun da gösterdiği gibi küresel ısınma önceden beklenenden daha hızlı ilerliyor. Genel olarak geçtiğimiz 10 yıl 1850 ile 1900 arasında olduğundan yaklaşık 1,1 derece daha sıcak geçti. Dünya Meteoroloji Örgütü WMO tarafından yapılan değerlendirmelere göre Almanya'daki sıcaklık 1,6 derece arttı. Kene veya sivrisinek gibi taşıyıcıların buraya taşınması alışılmadık bir durum değil. Bilim insanlarına göre iklim koşullarının uygun olması durumunda kene veya sivrisinek gibi taşıyıcıların burada yuvalanması mümkün. Natura dergisinde yayınlanan bir çalışmada Hawaii Üniversitesi'nden araştırmacılar iklim değişikliğinin hastalıkların ortaya çıkmasına neden olabileceği 1000'den fazla farklı yol belirledi. Daha sıcak bir iklimde yalnızca sivrisinek veya kene gibi taşıyıcılar kendilerini rahat hissetmiyor. Bakteriler de sıcak havalarda daha iyi çoğalabiliyor. Natura araştırmasına göre örneğin fırtınalar ve şiddetli sel kanalizasyon sistemine de zarar vererek temiz içme suyuna erişimi zorlaştırabilecek. Kuraklık insanları kirli su içmeye de zorlayabilecek. Bu çeşitli hastalıkların yayılmasını teşvik edecek. Tropikal hastalıkların yayılmasına ek olarak iklim değişikliği karşılıklı olarak birbiriyle bağlantılı olarak başka sağlık risklerini de beraberinde getirecek. Natura araştırmasına göre örneğin kuraklıktan kaynaklanan mahsul kıtlığı açlığa yol açacak. Bu da sıcaklığa ek olarak bağışıklık sistemini zayıflatacak. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.